Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız kanalımda her gün sizler için yeni bir model yayınlıyorum. Abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımın daha çok kişiye ulaşması için videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız da bana destek olmuş olursunuz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Hemen videoya başlamadan önce iplerimin numaralarını söyleyeyim arkadaşlar. Şu şekilde krem rengi beş yüz bir numara. Her zaman kullandığım yeşil iki yüz altmış yedi numara. Eğer yeşil ip arıyorsanız bu yeşil her yazmadaki yeşile uygun bir renk arkadaşlar. Bunu tavsiye ederim. Şöyle bir saks mavisi var. Bu da iki yüz doksan yedi, yedi yüz doksan beş numara pardon. Şimdi arkadaşlar hemen modelimize Bismillah deyip başlayalım. Ben şöyle zürafamı çekmiştim. Bir ön hazırlık yapmıştım arkadaşlar. Şimdi de sizinle birlikte modelin yapımına başlayalım. Çift düğüm attım ve ipimi sabitledim. Ve buradaki fazla olan ipimi de hemen alıyorum. Arkadaşlar şimdi hemen bunun içine geri dönüş yapıyoruz. Ve buraya hemen pırpırlarımı da yapmaya başlıyorum. üç tane pırpır oluşturdum. Şu yanındaki zürafaya ipimi indiriyorum. Bu şekilde modeli ilerletiyorum arkadaşlar. İlk başta şu anda modelin çayırını oluşturmak için buraları yapıyorum. üç zürafa yaptım. Dördüncüye gelince tekrar üç pırpır yapacağım. Şöyle başından tutarak pırpırlarımı oluşturuyorum. Şurayı tutalım elimizde.
Evet. üç pırpır daha oluşturdum. Şimdi arkadaşlar bir, birkaç sıra daha pırpır şeklinde çayırımı oluşturayım. Sonra modelimizin yuvasını yapmaya geleceğim yere kadar ilerleyeyim. Orada, orada bir tekrar buluşalım sizinle. Oraya kadar yapıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar buraya kadar ilerledim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zürafa yaptım. Şimdi bunun devamında şu şekilde birkaç zürafa daha yapıyorum. Hemen şunun başına geri dönüyorum. Bu şekilde döndükten sonra şimdi bakın devam edelim. Şöyle yakınlaştırayım biraz daha. Bunun içine şu şekilde bir geri dönüş yaptım. Ve burayı yuva olarak kullanacağım arkadaşlar. Sonra şu tarafa da bunun aynısından yapacağım. Aynı işlemleri tekrar edeceğim. Orayı da tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, pırpırlarımı da tamamladım diğer kenarın. Şimdi şuradaki yuvamızdan hemen başlayalım. Şuradan çift düğüm atıyorum. Fazla olan ipimi de keseyim. Şöyle tutarak pırpırlarımı yapmaya başlıyorum. İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptım. Şöyle elimle de bu tarafa doğru çekeyim ki diğerlerini daha kolay yapabileyim. Buraya on tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Aynı işlemleri tekrar edeceğim. O yüzden onları tamamlayıp geleyim. on tane olana kadar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, on tane pırpırımı da tamamladım. Şimdi de buradan yeşil ipimi sabitleyeceğim. En baştaki pırpırımın içine batarak.
Buraya bir düğüm attım ve fazla olan ipimi alıyorum. Hemen yanındaki pırpırın içine bir tane zürafa yapıyorum. Şöyle bir yuva oluşturdum. Biraz daha yakınlaştıralım. Sonra arkadaşlar en başa dönüyorum. Yani yuvamın içinde sol tarafa doğru düğüm yaptım. Şimdi buraya bir pırpır, pırpırımın üzerine çıkıyorum ve şöyle başından tutarak ipimi aşağı indirdim. Şimdi buraya biraz daha büyükçe bir pırpır yapıyorum. Onun üstüne çıkıyorum ve şöyle biraz daha üstündekini uzun bırakarak aşağı iniyorum. Tekrar küçük yapıyorum arkadaşlar şimdi. Küçük pırpır yaptım. Üstüne çıktım ve ipimi tekrar aşağı indirdim. Şimdi bakın ipimi hemen şuradaki pırpırın içine şöyle atlattım ve onun yanındaki pırpırın içine batıyorum. Sonra burada tekrar bir yuva oluşturuyorum. Bu yuvanın içine tekrar geri dönüş yapıyorum. Tamamen aynı işlemleri tekrar edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde beş tane yapacağım bunların üzerine. Aynı işlemleri tekrar edeceğim için video uzamasın. Onları da aynı şekilde tamamlayıp geliyorum ve bir sonraki aşamaya birlikte geçelim. Evet hanımlar, bakın aynı işlemleri tekrar ederek beşe tamamladım. Şimdi arkadaşlar ilk başta şuraya bakın. Hatta çiçeğimi şöyle yatırayım biraz. Buradan buraya ipimi atlattım ve bir zürafa oluşturdum. Fazla olan ipimi de alayım. Şöyle tutarsam daha rahat yapabilirim. Bu yuvamın içine geri dönüş yapıyorum arkadaşlar.
Şimdi ilk başta şöyle bir şu boyda pırpır yapıyorum. Biraz yakınlaştırayım. Sonra onun bir büyüğü pırpır yapıyorum. Sonra da onun daha büyüğünü. Şimdi tekrar kademe kademe küçültüyorum arkadaşlar. Tekrar bunun bir küçüğünü yapıyorum. Şimdi de onun daha küçüğünü yapıyorum ve ipimi çift sarıyorum bu noktada. Çünkü ipimi burada keseceğim arkadaşlar. Hemen fazla olan ipimi alayım. Şöyle duracak yani burada. Şimdi tekrar üst kısma geçeceğiz birlikte. Şimdi arkadaşlar bakın burayı tamamladık. Şimdi de şuradan ipimi sabitliyorum. Her birinin bu ortadaki şu kısımlarını böyle uzun uzun bırakmıştık. Çift düğüm atarak ipimi sabitlediğim için bu noktada ipimi kesebilirim. Eğer sizler polyester iple yapıyorsanız ipinizi şu tarafa doğru yapacağınız çiçeğin altında bırakın arkadaşlar. Düğümlerinizin açılmaması için. Ben suni ipekle yaptığım için açılma yapmıyor düğümler. O yüzden direkt kesiyorum. Bakın şimdi şöyle küçük bir pırpır yaptım. Bunun bir büyüğü pırpır yapıyorum. Şimdi de ondan daha büyük bir pırpır yapıyorum. Ve tekrar kademe kademe küçültüyorum. Daha küçüğünü yaptım. Sonra arkadaşlar bakın burada hiç iplerinizi kesmeyin. En sonda kesersiniz ipleri. Daha pratik ilerlemek açısından. Sonra şu aradaki ipleri keseriz. Hemen bir kez daha göstereyim.
Küçük bir pırpır. Sonra onun biraz büyüğü ve tekrar ondan daha büyük. Ve tekrar bakın küçültmeye başlıyorum. Ve şimdi en küçüğünü yapıp bitiriyorum. Başlangıçlarda ve sonda çift düğüm atıyorum. Şimdi arkadaşlar bunları da aynı işlemleri tekrar ederek tamamlayayım ve birlikte e, bitmiş halini görelim. Ayrıca sipariş alan arkadaşlarımız için de fiyat bilgisi vereyim. Hemen tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, bugünkü modelimi de tamamladım geldim. Bitmiş hali bu şekilde görünüyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Siz de beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek de emeğime destek olabilirsiniz. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktifleştirerek de her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Bu modelimiz için de hemen fiyat bilgisi verelim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere yetmiş yetmiş beş liraya yapabilirsiniz. Gene de herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre fiyat değişir arkadaşlar. Verdiğim fiyatlar benim kendi nacizane görüşümdür. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.